Buyurun nutuk. Bakalım Kemalistler buna ne diyecekler? Saltanatın kaldırılması ile ilgili Mustafa Kemal yakın çevresindeki insanlara fikirlerini almıştı. Çoğunluk hayır, saltanat kaldırılmasın demişti. Onun için halkın ve topluluğun ne söylediğinin hiçbir önemi yoktu. O sadece kafasındaki yapması gerekenleri yapıyordu. Bir sıranın üstüne çıkıp aynen şu şekilde sesleniyor.
Önümüzdeki sıranın üstüne çıktım. Yüksek sesle şu konuşmayı yaptım. Hakimiyet, saltanat kuvvetle, kudretle ve zorla alınır. Osmanoğulları zorla Türk milletinin hakimiyet ve saltanatına el koymuşlardır. Bu zorbalıklarını altı yüz yıldan beri sürdürmüşlerdir. Bu bir oldu bittidir.
Bundan birkaç ay önce ise gittiği her yerde saltanatı ve hilafeti öven Mustafa Kemal birkaç gün sonra bu şekilde söylüyor. Ne için saltanat kaldırıldı ben bunu söyleyebilirim. Fakat beş bin sekiz yüz on altı sayılı kanundan dolayı yine susmakla iktifa ediyoruz.
Neyse biz yine de başımız ağrımadan devam edelim. Bu mutlaka olacaktır. Aksi takdirde yine gerçek usulüne uygun olarak ifade edilecektir. Fakat belki de bazı kafalar kesilecektir. Yani insanları orada tehdit ediyor Mustafa Kemal Paşa.
Bu tehdidi duyan hocalardan Mustafa Efendi affedersiniz biz olayı farklı türlü anlamıştık diyerek kabul etmek zorunda kalmıştı. Hocalarla birlikte saltanatın kaldırılmasını istemeyen Rauf Orbay ve Refet Bele Paşa da vardı. Bu tehdidi duyan Rauf Orbay da saltanat kaldırılsın, hatta saltanatın kaldırıldığı gün bayram olarak ilan edilsin demişti.
Tam olarak burada işte.